Merhaba.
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 Konuşabilir miyiz Armağan?
Ben çamaşırları asayım. Dar ağacını sabahtan kurmuştum.
Mustafa, ben artık sana söylemek zorundayım sanırım. Bak.
Şşş. Gerek yok Armağan. Benim dostum çok iyi bir insan. Birbirinizin kıymetini bilin.
Keşke sen de birilerinin kıymetini bilsen.
Kimin?
Yeni aldığım cilt maskemi bulamıyorum. Mahvoldum.
Hoş geldin.
Erken geldin bugün.
Son ders iptal oldu. Ama siz rahatsız olmayın. Ben yukarı çıkıyorum.
Haydar. Sen burada kalıyorsun. Yukarı ben çıkıyorum.
Biraz çıkıp dolaşalım mı?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi değilim. Sen nasılsın?
Ben de.
Niye çağırdın? Seni dinliyorum.
Bilmiyorum artık senin için bir önemi var mı ama Deniz tamamen gitti. Artık beni rahatsız edemeyecek. Biliyorum sana yalan söyledim. Ve şunu da biliyorum ki bir ilişkinin temelini oluşturan en önemli taş dürüstlüktür. Ben bu taşı kaydırdım ve ilişkimizi sarstım. Ama yıkılmadan el ele verirsek tutabiliriz belki.
Ayten. Ayten.
Ne zamandır oradasın?
Çok değil.
Yosun maskesi. Cildin nem dengesini sağlıyor ve hücreleri canlandırıyor. Parlaklık veriyor.
İhtiyacın yok.
Her neyse, bir şey mi söyleyecektin?
Hı hı. Oturalım mı?
Hı? Armağan nerede?
En son Haydar'laydı. Ayten.
Üzerinde çalıştığım proje bitmek üzere, biliyor musun?
Ne güzel. Bazen senin yanında kendimi işe yaramaz hissediyorum. Biz dersleri zar zor yetiştiriyoruz, bir de sana bak.
Sana bir hikaye anlatayım mı?
Hı hı.
Bir sucu boynuna astığı uzun bir sopanın uçlarına taktığı iki büyük kovayla su taşırmış. Kovalardan biri çatlakmış. Sağlam olan kova her seferinde ırmaktan patronun evine giden uzun yolu dolu olarak tamamlarken çatlak kova içine konan suyun sadece yarısını eve ulaştırabilirmiş.
Ben çatlak bir kovayım. Sevdim. Devam et.
Bu durum 2 yıl boyunca her gün böyle devam etmiş. Sucu her seferinde patronun evine sadece 1,5 kova su götürebilirmiş. Sağlam kova başarısından gurur duyarken zavallı çatlak kova görevinin sadece yarısını yerine getiriyor olmaktan utanç duyuyormuş. Bir gün çatlak kova ırmağın kıyısında sucuya seslenmiş. Kendimden utanıyorum ve senden özür dilemek istiyorum. Neden diye sormuş sucu. Kova cevap vermiş.
Çünkü 2 yıldır çatlağımdan su sızdığı için taşıma görevimin sadece yarısını yerine getirebiliyorum. Benim kusurumdan dolayı sen bu kadar çalışmana rağmen emeklerinin tam karşılığını alamıyorsun. <laughs>
Affetmeyeceksin beni, öyle mi?
Bunları sana getirdim.
Evren! Mektuplarımı geri mi getirdin?
Cansu.
Biliyorum. Size bir cevap vermek zorundayım. Bu karışık durum artık bitecek.
Kaldığım sürece bana bu kadar yakınlık göstermen ve ilgi duyman çok güzeldi.
Güzeldi demek.
Evet. Duygularını anlayamadığım için beni affet.
Önemi yok. Gerçi kimse için bu kadar dua etmemiştim.
Belki de duaların kabul oluyordur.
Hayır, kabul olmadılar. Bütün dualarımı kabul etmediği için Tanrı'ya şükrediyorum.
Umarım senin de yalnız hakkında hayırlı olan hayallerin gerçekleşir Mustafa.
Ama sen...
Benden sana hayır gelmez. Yüzümü yıkamam lazım.
Ben çatlak bir kovayım. Ben çatlak bir kovayım.
Devamını dinleyecek misin?
<laughs>
Sucu demiş ki, patronun evine dönerken yolun kenarındaki çiçekleri fark etmeni istiyorum. Yolun sadece senin tarafında çiçekler olduğunu, diğer kovanın tarafında hiç çiçek olmadığını fark ettin mi? Yolun senin tarafına çiçek tohumları ektim ve her gün ırmaktan dönerken sen onları suladın. Ben de bu güzel çiçekleri toplayıp patronumun evini süsleyebildim. Geçtiğin her yerde çiçek açtırıyorsun. Hiçbir şey yapmasan da olur.
Rüya.
Biliyorum. Elveda.
Bu mektuplar
Mektupları yak deme bana. Ömrümün sonuna kadar saklayacağım.
çok az. Bana daha fazla yaz diyecektim.
Aşkım.
Peki o halde neden yüzüğü banlarından çıkardın kraliçem?
Yeniden takman için. Çünkü ben bugün gerçekten nişanlanıyorum. <laughs> Yusuf.